Merhaba. Bugün e, bize ilettiğin kaynaklara, özellikle de karakter gelişimine odaklanan o klasik İslami metne biraz daha yakından bakacağız.
Merhaba.
Konumuz kibir. Yani o içimizdeki gurur, kendini beğenme hali ve tabii panzehiri, tevazu yani alçak gönüllülük.
Evet.
Amacımız da bu derin metinden hani senin için pratik, belki bugün kullanabileceğin dersler çıkarmak. Bakalım neler diyecek bize?
Hoş geldin tekrar. Kibir, e, gerçekten de birçok bilgelik geleneğinde çok önemli bir engel olarak görülüyor. Bu metin de konuya oldukça ciddi yaklaşıyor dediğin gibi.
Hı hı. Özellikle nasıl sinsi sinsi içimize yerleşebildiği ve bunu fark etmenin neden bu kadar e, kritik olduğunu vurgulaması bence çok dikkat çekici.
Evet, metnin girişi bayağı kuvvetli zaten. Kibiri direkt mühlikattan sayıyor. Yani insanı manevi olarak helak eden, mahveden şeylerden biri.
Aynen öyle. Ve ondan kurtulmanın farz-ı ayn olduğunu söylüyor. Yani her bireyin kişisel sorumluluğu bu. Bunlar öyle hafif ifadeler değil yani.
Kesinlikle değil. Bu terimler zaten konunun ne kadar hayati görüldüğünü gösteriyor. Yani kibir öyle basit bir huy değil, adeta ruhsal bir hastalık gibi ele alınıyor.
Anladım.
Ve bir hastalık gibi bunun da bir tedavisi, yani metnin ifadesiyle mualecesi olması gerektiği belirtiliyor. Öyle kendi kendine geçip gidecek bir şey değil anlaşılan.
Peki nasıl bir tedavi bu?
Metin bu tedaviyi iki ana aşamaya ayırıyor gibi. Önce kibrin kökünü kazımak, sonra da onu besleyen özel sebepleri, hani o tetikleyicileri tek tek ele almak.
Tamam, o zaman kökten başlayalım. İlk aşama. Metin burada iki temel araçtan bahsediyor sanırım. İlm, yani doğru bilgi ve amel, yani o bilgiye uygun eylem. Bilgiyle başlayalım mı? Nasıl bir bilgi bu?
Şöyle diyor metin, iki temel şeyi bilmek, kibrin kökünü kurutmaya yardımcı olabilir. Birincisi kendini, yani nefsini tanımak. İkincisi de Yaradan'ı, yani Rabbini tanımak. Bu ikisini hakkıyla idrak etmek, e, kibre pek yer bırakmıyor aslında.
Kendini bilmek, bu nasıl bir kalkan oluyor kibre karşı? Metin insanın kökeniyle ilgili bayağı nasıl desem mütevazı bir tablo çiziyor gibi, değil mi? İşte o meşhur nutfa, yani basit bir sıvıdan başlangıç, toprakla olan bağımız, acizlik.
Aynen öyle. Metin adeta insanın özgeçmişini çıkarıyor önüne ve diyor ki, neyinle övünüyorsun ki? Başlangıçta anılmaya değer bir şey bile değildin. Sonra en basit maddelerden, işte topraktan, bir sıvıdan, kan pıhtısından, bir et parçasından şekillendin.
Hı hı.
Başlangıçta ne duyuyordun, ne görüyordun, ne hareket edebiliyordun. Güçten önce zayıflık vardı, bilgiden önce cehalet, zenginlikten önce fakirlik. Yani metin, insanın bu başlangıçtaki mutlak acizliğini ve sürekli bir şeylere muhtaç oluşunu hatırlatıyor. Yemek, su, uyku, sağlık hepsi lazım.
Doğru.
Üstelik bir de hastalık, yaşlılık, ölüm gibi kontrol edemediğimiz gerçekler var. Kaynak bu durumu Kur'an'daki bazı ayetlere, mesela Abese suresine, İnsan suresine atıfla da pekiştiriyor.
Düşününce evet, insanın kendine atfettiği o büyük önem bayağı bir sarsılıyor bu bakış açısıyla. Yani kendi başlangıcını ve temelindeki acizliği hatırlayınca o büyüklük taslama hali epey yersiz kalıyor. Peki ya ikinci bilgi, Allah'ı bilmek, o nasıl etkiliyor?
O da madalyonun diğer yüzü işte. İnsan kendi sınırlılığını, acizliğini anlarken aynı zamanda Allah'ın mutlak büyüklüğünü, sonsuz kudretini, mükemmelliğini idrak etmeye çalışıyor. Metin bu konuda çok net. Gerçek büyüklük, ululuk, metindeki ifadelerle azamet, kibriya yalnızca Allah'a aittir.
Evet.
İnsan bu sonsuz kudret karşısında kendi hiçliğini fark edince ona karşı bir büyüklük taslamanın ne kadar anlamsız, hatta ne kadar e, komik olduğunu anlıyor. Kibir bu idrak karşısında eriyip gidiyor adeta.
Sadece başlangıç değil, metin sonumuz da hatırlatıyor galiba. Ölüm, bedenin çürümesi, sonra hesap günü. Bu da oldukça sarsıcı bir perspektif sunuyor.
Evet evet, bu da tedavinin o bilgi boyutunun çok önemli bir parçası. Ahiret hayatı üzerine düşünmek, işte kabirdeki halimiz, toprağa dönüşümüz, sonra yeniden diriliş ve o hesap verme anı metne göre kibir için çok güçlü bir panzehir.
Hmm.
Hatta metin oldukça çarpıcı bir karşılaştırma yapıyor. Diyor ki, eğer kişi kötü bir sona mahkum olacaksa, hesap vermeden toprağa karışıp gidecek bir hayvanın durumu o kişinin durumundan daha iyi olabilir.
Vay canına, bu ağır bir ifade.
Ağır evet. Amaç ne? Dünyadaki geçici statülerle, başarılarla övünmenin ne kadar anlamsız olduğunu vurgulamak. Çok keskin bir hatırlatma bu. Yani o son nefes endişesi, hatime kaygısı, kibri dizginleyen çok önemli bir faktör olarak sunuluyor.
Anlıyorum. Demek ki bu derinlemesine düşünme, bu bilgi hali kibrin kökünü kurutmanın ilk adımı. Ama demiştin ki bilgi tek başına yetmiyor. Amel, yani eylem de gerekli. O eylem kısmı nasıl işliyor peki?
Şöyle, tevazuyu bilmek yetmez, onu yaşamak, eyleme dökmek gerekir diyor metin. Hem Allah'a karşı hem de insanlara karşı.
Tamam.
Allah'a karşı tevazunun en somut örneği olarak namazı veriyor. Namazdaki o hareketler, ayakta durma, eğilme yani rükû, yere kapanma yani secde. Bunlar bedensel olarak da Allah karşısındaki acizliğimizi ve ona boyun eğişimizi ifade ediyor.
Fiziksel bir ifade yani.
Aynen. Hatta kaynak, eski Arapların gururlarından dolayı rüküye gitmeye, eğilmeye ne kadar direndiklerini anlatarak bu basit fiziksel hareketlerin bile aslında kibri kırmadaki önemini vurguluyor.
İlginç.
Peki ya insanlara karşı tevazu eylemleri? Günlük hayatta nasıl yansıyor bu?
Orada da peygamberin hayatından örnekler veriliyor. Mesela yerde oturup yemek yemesi ve ben ancak bir kulum, kulun yediği gibi yerim demesi ya da Selman-ı Farisi gibi sahabelerin o gösterişten uzak duruşları.
Evet.
Temel fikir şu aslında, İçinden kibirli bir dürtü yükseldiğinde, hani başkalarından üstün görünme isteği, hizmet edilme arzusu gibi, bilinçli olarak tam tersi yönde mütevazı bir eylemle karşılık vermek.
Mesela.
Mesela kendini çok önemli hissettiğin bir anda, belki de toplumda sıradan görülen bir işi yapmak, birine yardım etmek, yükünü taşımak gibi. Bilgi ve eylem birleşince tevazu yavaş yavaş bir karaktere dönüşmeye başlıyor.
Çok net anlattın. Şimdi tedavinin ikinci aşamasına geçelim o zaman. Yani kibirin o özel sebeplerini. Metin yedi tane spesifik nedenden bahsediyordu. İlki soysop yani neseple kibirlenmek. Buna nasıl yaklaşıyor?
Metnin buradaki mantığı çok ilginç. Diyor ki, soyla övünmek aslında başkalarının yani atalarının meziyetleriyle övünmektir. Senin kendi başarın değil ki bu.
Doğru.
Üstelik senin gerçek soyuna bakarsak, başlangıç yine o tırnak içinde pis denilen sıvıya yani nutfaha, sonu ise toprağa dayanıyor. Ataların ne kadar ulu olursa olsun, sen kendi amellerinle değerlendirileceksin. Dolayısıyla başkalarının kemikleriyle övünmek yerine kendine bak, diyor özetle.
Anladım. İkinci sebep, güzellik, cemal. Burada da benzer bir mantık mı var?
Evet evet, yine dış görünüşün aldatıcılığına ve iç gerçeğe odaklanılıyor. Metin diyor ki, bedenin dışı ne kadar süslü olursa olsun, içi sürekli temizlenmesi gereken pislikler barındırıyor. İşte sindirim sistemi artıkları, idrar, ter, burun akıntısı falan gibi bayağı grafik detaylar veriyor.
Hı hı.
Yine kökenimize, o mütevazi başlangıca ve bedenin geçiciliğine vurgu yapılıyor. Güzellik hem bize ait değil, Allah'ın bir lütfu, hem de bir hastalıkla, yaşlanmayla, küçücük bir kazayla anında kaybolabilecek bir şey. Ee, o zaman onunla kibirlenmek anlamsızlaşıyor.
Mantıklı. Üçüncüsü, güç, kuvvet. Yani kuvvet.
Burada da insanın kırılganlığı ön planda. Ufacık bir mikrop, bir diken, hatta bir sivrisinek bile insanı aciz bırakabilir, değil mi? En güçlü dediğimiz insan bile aslında birçok hayvandan daha zayıf. Metin diyor ki, hayvanların bile bizi geçtiği bir özellikle övünmek mantıklı mı? Asıl güç fiziksel değil, manevi güç olmalı.
Geldik dördüncü ve beşinciye. Zenginlik, günah ve etraftaki destekçiler, takipçiler, statü, etba, velayet. Bunlar günümüzde de çok yaygın kibir kaynakları sanki.
Kesinlikle öyle. Metin bunlara çok net bir şekilde dışsal ve geçici şeyler diyor. Yani senin özüne ait değiller.
Hmm.
Paran çalınabilir, makamın elinden alınabilir, destekçilerin yarın seni terk edebilir. Bunlarla övülmek, başkasının malıyla övünmeye benzetiliyor.
Şöyle güçlü bir benzetme kullanıyor hatta. Bir an için çok zengin ve özgür olduğunu sanıyorsun ama bir anda aslında bir köle olduğunu ve sahip sandığın her şeyin aslında efendine ait olduğunu öğreniyorsun. Onun gibi bir şey bu diyor.
Evet, bu dışsal şeylere ne kadar güvendiğimizi sorgulatıyor gerçekten.
Aynen.
Şimdi belki de en kritik, en çetrefilli noktaya geldik. Bilgi, ilm ve dindarlık, ibadet, vera, ibadet ile kibirlenmek. Metin özellikle bilgiden kaynaklanan kibri en kötü ve tedavisi en zor tür olarak tanımlıyor. Neden? Bu biraz şaşırtıcı değil mi? Yani bilgi ve dindarlık iyi şeyler sonuçta.
İşte tam da bu yüzden tehlikeli. Çünkü bilgi ve dindarlık zenginlik veya güzellik gibi dışsal emanet şeyler değil. Bunlar gerçek içsel değerler, bir tür yetkinlik, bir kemal hali. Bu yüzden insan bunlarla gurur duymaya daha meyilli oluyor ve bu gururu haklı görmeye daha yatkın oluyor.
Anladım. Tehlike burada.
Aynen. Ancak metin hemen uyarıyor. Bilgi ve dindarlık arttıkça sorumluluk da artar. Metnin ifadesiyle hüccet, yani delil, o kişiye karşı daha kuvvetli hale gelir. Bilerek yanlış yapan alimin durumu, bilmeyerek yapan cahilden daha kötüdür.
Doğru.
Ayrıca bilgili ve dindar birinin düşüşü, yani zelleti, başkalarını da olumsuz etkileyebilir, daha büyük bir fitneye sebep olabilir. Kaynak, amel etmeyen, bilgisiyle kibirlenen alimlerin ahiretteki durumunu anlatan oldukça sert hadis ve ayetlere atıfta bulunuyor. Mesela o meşhur sırtında kitap taşıyan eşek benzetmesi gibi.
Evet, hatırladım.
Ana fikir şu: ne kadar bilirsen bil, ne kadar ibadet edersen et, sonunun ne olacağını, hatimenin nasıl tecelli edeceğini garanti edemezsin. Bu yüzden asıl gereken sürekli bir endişe ve dikkat hali, yani havf. Kendini güvende hissetme, emn hali değil. İşte bu sağlıklı endişe, bilgiden veya dindarlıktan kaynaklanabilecek kibrin panzehiridir diyor metin.
Bu çok çok önemli bir nokta gerçekten. Peki metin şöyle bir zorluğa da değiniyor mu? Mesela açıkça günah işleyen veya yanlış yolda olduğuna inandığımız birine karşı nasıl mütevazı olabiliriz? Sonuçta o yanlışı onaylamamamız, hatta ona karşı bir duruş sergilememiz de isteniyor İslam'da. Bu bir çelişki yaratmıyor mu?
Evet, yaratıyor gibi görünebilir. Metin bu hassas dengeyi kabul ediyor ve bir çözüm önerisi sunuyor. Diyor ki, yanlışa ve günaha karşı duruşun Allah rızası için olmalı, kendi kişisel üstünlüğünden veya o kişiyi küçümsemekten kaynaklanmamalı.
Peki bunu nasıl başaracağız pratikte?
Bunu başarmak için böyle biriyle karşılaştığında veya onu uyarman gerektiğinde kalbinde üç düşünceyi canlı tutman öneriliyor.
Kendi geçmiş veya gizli hatalarını hatırla, kimse masum değil.
Sahip olduğun doğru bilgi veya iyi halin, senin kendi başarın değil, Allah'ın bir lütfu, bir ikramı olduğunu bil.
Bununla şımarma.
Hem kendi sonundan, hatime, endişe et, hem de onun sonundan. Belki o kişi tövbe eder ve senden daha iyi bir konuma gelir ahirette. Belki sen tam tersi bir duruma düşersin. Kimse sonunu bilmiyor. Bu havf hali yani.
Anladım.
İşte bu üç düşünce yanlışa karşı dururken bile kişiyi kibirden korur ve daha merhametli, daha dengeli bir yaklaşım sağlar. Metinde kralın oğlunu terbiye etmesi için görevlendirdiği hizmetkarın durumu gibi bir benzetme de var. Hizmetkar, kralın hatırı için prensi uyarır ama ona karşı asla kibirlenmez çünkü prensin babası katındaki değerini bilir ve kendi konumunu bilir.
Çok güzel bir benzetme. Gerçekten incelikli bir iç muhasebe gerektiriyor bu durum. Peki bu içsel durumumuzu, yani ne kadar kibirli veya mütevazı olduğumuzu anlamanın pratik yolları var mı? Metin bazı testler öneriyor diye hatırlıyorum.
Evet evet, adeta bir kibir dedektörü gibi kullanılabilecek beş pratik durumdan, testten bahsediyor.
Tartışma anı. Bir akranınla, bir arkadaşınla tartışırken haklı olan o. Çıktığında gerçeği onun ağzından duymak, bunu kabullenmek, hatta ona teşekkür etmek zoruna gidiyorsa, ağır geliyorsa orada gizli bir kibir olabilir diyor.
Hmm, evet.
İkincisi, sosyal ortamlar. Bir topluluk içinde illa baş köşeye oturmak istiyorsan, hep önde yürümek istiyorsan veya tam tersi geri planda kalmak, hak ettiğini düşündüğün ilgiyi görmemek ağırına gidiyorsa, bu da bir işaret olabilir. Tabii burada sahte tevazuya da dikkat çekiyor. Yani en arkaya oturup bakın ne kadar mütevazıyım imajı vermek de başka bir kibir türü olabilir.
Anladım.
Üçüncüsü,
Üçüncüsü, davetler ve hizmet. Maddi durumu iyi olmayan, sosyal statüsü düşük birinin davetine gitmek veya toplumda sıradan görülen bir ayak işini yapmak sana ağır geliyorsa, bu bana yakışmaz diyorsan, bu da kibrin bir yansıması olabilir.
dördüncü test
Dördüncüsü, eşya taşımak. Pazardan kendi eşyalarını, yükünü taşımaktan çekiniyorsan, el alem ne der diye düşünüyorsan ki bu riyaya girer veya kimse görmese bile bu durum sana zor geliyorsa, hani benim gibi biri bunu yapmaz diye düşünüyorsan, işte bu kibir, orada da bir sorun olabilir.
ve beşincisi.
Beşincisi, basit giyim. Eskimiş, yamalı veya çok mütevazı kıyafetler giymekten rahatsızlık duyuyorsan, utanıyorsan, bu da ya başkalarının ne düşüneceğiyle ilgili bir gösteriş kaygısı, riya ya da içsel bir kibir belirtisi olabilir.
Bunlar gerçekten kendimizi dürüstçe değerlendirmek için iyi birer ayna görevi görebilir.
Kesinlikle. Peki tüm bu analizden sonra vardığımız nokta ne? Ana mesaj ne senin için?
Bana öyle geliyor ki sürekli bir öz farkındalık içinde olmak ve kıyaslamayı bırakıp kendi içimize, kendi eksiklerimize ve Yaradan'la olan ilişkimize odaklanmak. Doğru mu anlamışım?
Kesinlikle bu. Gerçek değerimizin bu dünyadaki ölçütlerle mal, mülk, statü, güzellik, hatta bilgiyle değil, Allah katındaki nihai durumumuzla, yani akıbetimizle belirleneceğini hiç unutmamak. Ve en önemlisi bu durumun şu an bizim için bir sır olması.
Evet, o belirsizlik.
İşte tevazu tam da bu bilinmezlikten ve bu bilinmezliğin getirdiği sağlıklı bir endişeden, yani havftan doğuyor. Kibir ise bu gerçeği unutup kendini bir şekilde güvende, emnde hissetme yanılgısından kaynaklanıyor. Metnin en çarpıcı uyarılarından biri de şu: İçimizdeki o gizli kibir, dışarıdan ne kadar iyi ameller yapıyor görünürsek görünelim, tüm o amellerin değerini sıfırlayabilir, boşa çıkarabilir.
Bu çok düşündürücü. O halde dinleyicimiz için son bir düşünceyle bitirelim mi? Metin bilge bir zat olan Vehb bin Münebbih'in şöyle dediğini aktarıyor. Gerçekten akıllı ve bilge kişi, karşılaştığı herkesi potansiyel olarak kendinden daha hayırlı, daha iyi görür.
Evet, bu çok iddialı bir söz.
Şimdi sana soralım sevgili dinleyici. Sadece bir düşünce deneyi olarak bile olsa, bu bakış açısını benimsemeye çalışsan, yani karşılaştığın herkesin senden daha iyi olabileceği ihtimalini düşünsen, bugünkü ilişkilerin ve kendi içindeki o yargılayan ses nasıl değişirdi acaba? Üzerine düşünmeye değer bir nokta.
Çok güçlü bir bakış açısı gerçekten. İnsanı hemen kendi kusurlarına döndürüyor ve başkalarına karşı daha anlayışlı, daha merhametli olmaya itiyor sanki. Üzerinde tefekkür etmekte fayda var.
Bu derinlemesine incelemeyi bizimle yaptığın için çok teşekkürler. Umarız senin için de ufuk açıcı ve düşündürücü olmuştur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.